Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani bu sizlerle birlikte değil de bu bir duyuru videosu olacak. Yani nasıl diyeyim, Minecraft Skyblock serüvenini izleyenler vardır. İlla ki vardır yani. Onunla birinci bölümde server kötüydü. İkinci bölümde ise beni serverdan banladılar arkadaşlar. Sebepsizce oldu. Yani arkadaşlar onu ben açıklamaya yazarım. Siz oradan isterseniz okuyun. Neden banlandım diye. Eğer Minecraft serüvenine devam etmemi istiyorsanız bu videoya, yani bu şu anki videoya artı 3 like gelirse, yani 3 like gelirse veya üstü gelirse devam edeceğim. 3'ten aşağı gelirse devam etmeyeceğim arkadaşlar. Minecraft Skyblock serüvenine. Başka oyunlar çekelim. Bilmiyorum. Egg Wars falan. Onları ileride çekelim arkadaşlar. Biraz FPS düştüğü için. Bu kadar da duyurumuz arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Skyblock serüvenine devam etmeyi istiyorsanız bu videoya yeter ki beğen atın sadece arkadaşlar. 3 beğeni gelirse devam edeceğim arkadaşlar. Neyse ben burada videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.